Bugün 9 Ekim 2020. Şu anda bulunduğumuz yer Sumbas'ın Yirce Yaylası. Göllerin biraz yukarısında. Biraz daha dağa tırmanmış oluyoruz göllerde. Birazdan göllerden de görüntüler olacak. Bugün dağlardayız. Sumbas ilçesinin Yirce Yaylası. Şu karşı tarafta Maksutoğlu yaylası var. Ondan sonra şu karşıda gördüğünüz dağın dibi hep Savrun'un vadisi. Savrun'un vadisi. Hep yaylalar buralar. Bu Yirce Yaylası'nda elektrik falan yokmuş yani. Sadece bir köye ait bir yayla.
Kangal tikeni şey olmuş orada. Bu kangal tikeni oluyor. Aa, şu tikenler var ya.
Karıştırmayın hadi. Çok uzun sürer değil yani.
İki bacağım birden gider ha. Hadi çık çıkma ha.
Göller Yaylası'ndan şu anda Kadirli'ye doğru iniyoruz. Muhteşem dağlar, manzaralar harika gerçekten. Bugün gayet güzel bir